Anal kaşıntı, anal pruritus, anal bölgede son derece inatçı ve can sıkıcı olabilen, genellikle kronik bir rahatsızlıktır. Öyle ki bazı hastalar bize psikiyatriden gönderilirler. Kıl kurdu gibi parazitler ya da psoriazis gibi bazı deri hastalıklarına bağlı geliştiğinde çözümü kolaydır. Çünkü bu sorunlar halledildiğinde kaşıntı da ortadan kalkar. Bazen de hemoroidal hastalık, anal fissür, Crohn hastalığı gibi sorunlara ek olarak gelişebilir. Ancak anal kaşıntıların çoğunda altta yatan bu tarz bir neden yoktur ve idiopatik, yani sebebi bilinmeyen kaşıntılar olarak adlandırılırlar. Bu tabloya genellikle egzema, likenifaksiyon, atrofik dermatit karışımı dediğimiz bir deri sorunu da eşlik eder. Yani kızarıklık, bazen sulanan, bazen kabuklanan, rengini yitirmiş, kalınlaşmış bir deri yapısı oluşur. Zamanla mantar enfeksiyonu da bu tabloya eklenir. Hastalığın şiddeti ve bu deri lezyonlarına göre evrelendirme yapılır. Tedavide öncelikle parazitler gibi altta yatabilecek unsurlar aranır. Bazı vakalarda gaita tetkiki, kan testleri, nadiren kolonoskopik değerlendirme gerekebilir. Bunlar yoksa, ki bizim hasta grubumuzda genellikle yoktur, o zaman çok yönlü bir tedavi stratejisini uygulamak gerekir. Diyet, banyolar, bazı pomatlar, gerekirse arada mantar tedavisi ve en önemlisi de metilen mavisi enjeksiyonu gibi unsurlardan ayrıntılı olarak bahsedeceğiz.